Emlakdream TV izleyicileri merhaba. Bu yıl 11.si düzenlenen Kuveyt Gayrimenkul Fuarı'ndayız. Türkiye bu yıl Kuveyt Gayrimenkul Fuarı'nda onur ülkesi. Türkiye'de fuarı organize eden Inrema firması Genel Koordinatörü Gökhan Ilgar yanımızda. Gökhan Bey, bugün fuarın ilk günü, izlenimlerinizi almak istiyoruz fuarla ilgili.
Evet. Evet. 2012'nin Mayıs ayında çıkan mütekabiliyetin kaldırılması yasası sonrası ülkemiz adına belki de en kapsamlı proje. Burada olduğunuz için öncelikle size de çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız. Tüm basın mensupları arkadaşlar gibi. 19 katılımcıyla Türkiye adına gerçekleşen en kapsamlı gayrimenkul fuarındayız. Kuveyt mütekabiliyetin kaldırılması yasası öncesi ve sonrasında ülkemizden gayrimenkul edinen en önemli pazar bizim için. Son dönemlerde Suudi Arabistan bir atak içinde olsa da nüfus bazında baktığımızda Kuveyt son derece önemli. Biliyorsunuz dünya petrol rezervlerinin %10'una sahipler ve gayrimenkul alımlarında en fazla dünya ölçeğinde baktığınızda Londra'dan sonra Türkiye'yi tercih ediyorlar. Tabii dünya gayrimenkul pazarı 1 trilyon dolarlık bir pazar, yıllık iş hacmine sahip. Bunun yaklaşık 250 milyar doları bu coğrafyadan çıkıyor. Tabii yatırımcı ne ister? Ekonomik istikrar ister, siyasi istikrar ister. Son 10 yılda ülkemizin geldiği nokta belli. Bölgesinde lider bir ülkeden bahsediyoruz. Bu kapsamda fotoğrafa geniş bakıp değerlendirdiğinizde Türkiye şu anda en önemli, en gözde yatırım ülkesi. Dün Sayın Büyükelçimizi de ziyaret ettik. Çok ciddi bir teveccüh var kuvvetli yatırımcılardan. Bütün katılımcılarımız fuarın ilk saati olmasına rağmen bir iki tane satış da yaptı. Sıcak satış ağırlıklı bir fuar çünkü çok lüks bir oteldeyiz. Fuar alanı konseptinde değil burası. Gerçekten hakikaten alıcıların geldiği, alıcıların direkt ürünlerle ilgilendiği, yani bir bakayım, gideyim, düşüneyim değil de zaten buradaki ortağımızın çok ciddi tanıtımları oldu. Toplu taşıma araçları giydirildi, SMS'ler atıldı, kendilerinin çok ciddi bir datası var. Bu arada bu 11.si düzenlenen bir fuar ve Türkiye onur ülkesi. 19 katılımcılı bir fuar da kuvvetli hiç olmamış gayrimenkulde. Onu geçmemiş daha önce diğer fuarlarda. Bu kapsamda değerlendirdiğinizde fuar son derece başarılı başladı ve biliyorsunuz birkaç firmamıza satışlar da yaptı sabah saatleri olmasına rağmen. Saat 1 ile 5 arası fuarımız coğrafi koşullardan dolayı genel bir temayül olarak kapalı ama 5'ten 9.30 arası bu satışların artacağını düşünüyoruz. Burada çok ciddi bir pazar var. Bütün gayrimenkul Geliştiricilerini Türkiye'ye, Kuveyt'e bekliyoruz. Kuveyt'te çok ciddi işbirliği fırsatları var. Geliştirme noktasında, satış noktasında yatırım ve oturum amaçlı çok ciddi satın almalar var. Pazar çok büyük. Mütekabiliyet de yeni çıktı. Koşacak, gidecek çok yolumuz var. Hep birlikte basınıyla, geliştiricisiyle, organizatörüyle bu sektöre hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki Kuveyt'ten ne kadar bir alım gerçekleşmiş bu yıl 2013 yılında?
2012'nin Mayıs ayından sonra çıkan yasayla son 3 ayı, yani 2013'ün 3 çeyreğini değerlendirdiğimizde bugüne kadar 11 bin yabancı 12 bin konut gayrimenkul edinmiş Türkiye'de. Bu 11 binin yaklaşık %10'u Kuveytlilerden.
Önemli bir pazar değil mi?
Çok önemli pazar. Yani en önemli bizim alıcı ülkelerimiz Körfez ülkelerinde biliyorsunuz. Fakat Inrema Uluslararası Gayrimenkul Yönetimi olarak çok farklı coğrafyalarda yine sizlerle de birlikte olabileceğimiz Singapur gibi, Malezya gibi, Bakü gibi. Şimdi dünya ölçeğinde değerlendirmek gerekir dedik ya az önce. Dünya gayrimenkul pazarında bir oyuncu olmak istiyorsak biz her yerde olmalıyız. Çünkü biz gitmediğimizde, mesela geçen sene siz de oradaydınız MIPIM'de. Lizbon standında adam Lizbon'u tanıtıyor. İstanbul'la Lizbon'u karşılaştıramayız bile. Fakat biz o ülkeye gitmediğimizde Lizbon'la oraya gidiyor. Barcelona gidiyor. Dolayısıyla biz bir dünya ülkesi olarak bütün organizasyonlarda, bütün potansiyel ülkelerde olup, var olup bu ülkelerdeki yatırımcıları Türkiye'ye anlatmalıyız.
Peki önümüzde hangi fuar olacak planladığınız?
Şimdi katılımcılarımızdan tabii çok yoğun talepler var. Gerek Körfez ülkelerinde gerek alternatif pazarlarda. Katılımcılarımızın da görüşlerini alarak biz artık büyük bir aile olduk. Aynı geminin içindeyiz. Hep birlikte karar veriyoruz. Yine Körfez ülkelerinden bir ülke bundan sonraki adımımız da olabilir.
Peki çok teşekkür ederim Gökhan Bey.
Ben teşekkür ediyorum.